Şimdi de kalamar nasıl takıyorum? Kalamarın üçlü iğne yapıyorum. Bir tanesi bıyıklarının arasına gizliyorum. Çıkartıyorum buradan ucunu. Bir tanesi kuyruk tarafında. Şimdi üçüncü iğne kalamara yandan saldıran balıklar için ortada da bırakabilirsiniz. Ya da herhangi bir yerden şöyle incecik sokup sabitleyebilirsiniz. Ya da kafa kısmına da takabilirsiniz. Garanti olsun. Genelde kafadan saldırıyor. Şu şekil. Böylelikle yakalama şansın artıyor.